Dostum hoş geldin. Bugün sana mükemmel bir program önereceğim. Zaten shorts videolarımda çekeceğimi söylemiştim. Büyük bir ihtimal birçoğunuz biliyordur ama bilmeyenler için mükemmel bir program olacağını düşünüyorum. Özellikle P C tarafında bilgisayarı çok fazla iyi olmayan arkadaşların bunu kullanacağını düşünüyorum. Programımızın ismi Lossless Scaling. Bunu zaten shorts videolarımda çekeceğimi ve performansını bir tık göstermiştim. Şimdi gerçek performansını gösterme zamanı. dört tane oyun belirledim kendimce. Hepsini de deneyeceğiz. Bunların bir tanesi Asus R O G Ally üzerinden deneyeceğim bu arada. Bunların bir tanesi, oyunların bir tanesi gerçekten Asus R O G'u paramparça eden oyunlardan biri. Hellblade ikide deneyeceğiz. Hellblade iki çok zorlayan bir oyun. Bakalım. Ee, programı dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım size. O zaman ne yapıyoruz? Hadi videoya geçiyoruz. Dostum hoş geldin. Tekrardan ben geldim. Videonun başında direkt dipnot olarak düşmek istiyorum. Bu uygulama maalesef ki Steam Deck üzerinden çalışmıyor. Çünkü Windows'a özel olarak üretilen bir program. Dolayısıyla Windows olmayan herhangi bir işletim sisteminde bu uygulamayı kullanamayacaksınız. Hatta size şöyle canlı bir örnek olarak Steam Deck cihazımı getirdim. Lossless Scaling programımızın adı. Ben buradan başlat dediğim zaman bakalım ne olacak. Aynen böyle. Zaten buradan da göstereyim. Burada direkt herhangi bir şekilde desteklemediğini görebilirsiniz. Yani videoyu izleyip Steam Deck sahipleri gaza gelip maalesef ki ürünü almasınlar. Evet, şimdi videomuza devam edebiliriz. Programımızın adı Lossless Scaling. Bunu zaten shorts videolarımda ufaktan bir çıtlatmıştım bu videoyu çekeceğimi. Programı bilen arkadaşlar çıktı, bilmeyen arkadaşlar çıktı. Öncelikli olarak programın mantığını size ufaktan bir anlatayım. Bu program var olan bütün oyunları, bakın bunlar üzerinde çalışıyor. Sadece oynamak istediğiniz oyun cihazınızda minimum otuz F P S çalışması gerekiyor. Yani, e, hiç açılmayan oyunlarda hayal kurmayın. Oyunu açamayacaksınızdır. Yani otuz F P S aldığınız bir oyunda bunu deneyebilirsiniz. Örnek veriyorum, cihazınızda Last of Us'ı açtınız. Last of Us otuz beş kırk F P S veriyor. Bu programı kullanıp otuz F P S'e de sabitlerseniz ortalama elli beş altmış F P S civarında o akıcılıkta size bu oyunu oynatmayı vaat ediyor. Program Steam üzerinden ücretli bir şekilde satılıyor.
Ama fakat farklı yollarda da yani crackli bir şekilde indirebilirsiniz. Crackli indirdiğiniz zaman şöyle bir e, dezavantaj oluyor. Oyun cihaza, programa herhangi bir güncelleme geldiği zaman sizin tekrardan crackli e, programınızı silip tekrardan kurup güncellemeniz gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Programı bir açalım bakalım şimdi. Mantığı anladınız. Her oyunda çalışabilen bir program. Bilgisayarda zaten kullanabilirsiniz. Burada da kullanacağız. Bakalım. Program açıldığı zaman böyle bir pencere geliyor karşımıza. Bu tabi kare oluşturma kapalı. Kapalı ve burada birazcık aşağı inelim. Yanlışlaştık. Bunların hepsi kapalı bir şekilde geliyor. Şimdi bizim program için buradaki ne bu? L S F G ikiyi öncelikli olarak aktif etmemiz gerekiyor. İlk yapacağımız işlem bu. Eğer çok kuvvetli bir oyun oynuyorsanız, cihazınızı gerçekten zorluyorsa buradaki performans modunu aktif edebilirsiniz. Ki ben bunu e, şimdi Hellblade ikide deneyeceğim. Performans modunda açacağım. Buradan dikey senkronizasyonu aktif edebilirsiniz. Eğer yüz yirmi hertz ve üzeri bir ekrana sahipseniz bunu aktif edip yırtılmaları bir tık daha, e, engelleyebilirsiniz. Burada F P S göstergesini aktif edin. Sol yukarıda F P S'imizi göreceğiz. Daha sonrasında ölçeklendirme türü. Eğer A M D bir kart kullanıyorsunuz, A M D F S R destekli olmayan, içerisinde ayar olarak aktif etmeyeceğiniz, edemeyeceğiniz bir oyunda direkt A M D F S R'ı açıp buradan keskinliği istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde A M D için de geçerli. Şey, Nvidia için de geçerli, pardon. Nvidia bir kart kullanırsanız bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi burada en sonuncusunu, keskinlik bilinear, bunu, işte X B R, bunu, işte en yakın komşu, tam sayı. Bunları çok kullanmadım açıkçası. Tam olarak da ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Açık konuşayım. Anime dört K'yı biliyorum. Anime dört K, eğer anime izliyorsanız izlediğiniz animeyi dört K netliğine kadar çıkarttığı söyleniyor. Ben denemedim. Anime izliyorum arada sırada ama bunu denemedim. Ben şimdi bunu şimdilik kapalıda kullanacağım. Daha sonrasında istersem tam sayı olarak açabilirim ama kapalıda kullanacağım. Hatta F S R desteği olmayan bir tane oyun var. Onda da bunu kullanacağız. Ufak bir bilgilendirme yaptıktan sonra ilk oyunumuz, herkesin merak ettiği oyunlardan bir tanesi Hellblade iki. Bu arada deneyeceğimiz oyunları da göstereyim ben size. Biraz geri geleyim. Bunların hepsi malum site üzerinden indirdim. Hellblade, Hades, Ghost of Tsushima ve, e, Call of Duty Modern Warfare Remastered. Bunları da deneyeceğim.
Oyunu buradan Hellblade'e geldik. Engine değil. Hellblade, Linear. Evet, ilk oyunumuza girelim bakalım. Evet, oyunumuz açıldı. Şimdi öncelikli olarak Lossless Scaling normal şartlarda e, oyunları pencereli modda veyahut tam ekran pencereli modda açmanız gerekiyor. Yani buradan tam ekranı normalde pencereli yapmanız lazım. Fakat e, Asus R O G Ally'da direkt bu şekilde olduğu için eğer tam ekran pencereli olmuş olsaydı daha iyi olacaktı. Dolayısıyla Hellblade iki bu şekilde oynanmayacak. Zaten ekran küçük. Onu iyice küçült ekrana çevireceğiz. Buradan ben normalde tam ekranı alıyorum. Şimdi bu oyun gerçek anlamda güçlü bir oyun. Şimdi öncelikli olarak bin seksen p'de ben size performansı, hatta şöyle e, grafik ayarlarına geleyim. F S R üç aktif kalite modunda. Buradan gelişmiş ayarlar düşük, düşük, düşük. Şu genel aydınlatma orta ve doku kalitesi yüksek sadece. Her şey düşük. Bak, devam et diyorum şimdi. Şu anda Lossless Scaling aktif değil. Bilginiz olsun. Oyunun, yani cihazın gerçek performansını göreceğiz. Ufaktan bir kendine gelsin. Fanlar fena çalışıyor. Bak gördünüz. otuz F P S'lerde, otuz üç F P S'lerde bu oyun takılıyor. Ben şu anda yırtılmayı çok net bir şekilde görebiliyorum. Yani o otuz F P S hissini veriyor. Şimdi program nasıl çalışıyor onu ben size bir göstereyim. Steam'den aç dedik. Açtık. O alt, arka planda çalışıyor. Bilgisayar üzerinden oynuyorsanız alt tab'a alacaksınız veyahut Asus R O G üzerinden oynarsanız ben bunu üç nokta, bak burada Lossless Scaling aktif. Performans modda e, iki nokta sıfır herhangi bir ölçekleme türü aktif değil. Ben buradan ölçekle dediğim zaman bakalım sol yukarıya bir F P S barı geldi artık. Buradan devam et dediğim zaman şimdi videoda belki bir tık gözüküyordur, gözükmeyebilir. Bu programın iki tane dezavantajı var. Birincisi ghosting. Şimdi ben şöyle hafiften çevireyim. Siz karaktere odaklanın. Karakterin etrafında böyle bir dalgalanmalar göreceksiniz.
Bu ilk sıkıntısı. Bu genel anlamda bu tarz programların genel sıkıntısı. Aklınızda bulunsun. Bir de e, input lag dediğimiz bir olay var. Bu da eğer F P S tarzı oyunlar ve rekabete dayalı oyunlar oynuyorsanız ateş tuşuna bastığınız zaman birazcık gecikmeli bir şekilde ateş etmesi demek oluyor. Bak şu anda elli F P S gösteriyor. Ana F P S'imiz yirmi beşe kadar düştü. Yani şu anda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p'de bunu elli F P S'e kadar çıkardı. Aslında elli F P S oynuyoruz oyunu. Ama bu cihaz zaten ısınan bir cihaz. Oyun da zor. Benim yapacağım şey buradan ayarlar kısmına gelip ben birazcık daha performans olsun istiyorum. yedi yüz yirmi p'ye aldım oyunu. Gördüğünüz elli beş direkt yetmişlere kadar çıktı. Ve sadece o eğer ki ghosting'i görmezden gelirseniz şu an oyun çok rahat oynanabilir hale geldi. Zaten önden ayarlarımı gösterdim.
Find a way out. Get to the sea.
Nereden gideceğim ben ya?
That is where they need your help. But you can escape. She will get out of here.
Bir yerlerden gideceğiz ama. Şimdi madem F P S değerlerimiz iyi, bizim için ortalama kırk F P S'ler de iyi seviyesinde dersiniz. Buradan gelin abi bu özeli orta yapın. Her şey orta ayarlarda olsun. Hatta burada doku kalitesini yine yüksek yapalım. Şimdi biz böyle yaptığımız zaman ne olacak? Bakın yetmiş küsürlerdeydi. altmışlara kadar hafiften düştü. altmış F P S, altmış beş F P S gayet iyi. Hadi bunu yüksek, her şeyi yüksek yapalım. Cihazı daha da zorlayalım. Lossless Scaling'i sonuna kadar kullanalım. Her şey yüksekte olsun.
Şu an kırk yedi. Tabi ayarlar, grafikler yüksek olduğu için o ghosting'i de birazcık daha net bir şekilde görüyor olacağız. Hatta bakın dalgalanmaları görüyorsunuz. Bunun olayı etrafta çok fazla partiküller olduğu için, yani grafik detayının yüksek olduğu şeyler olduğu için, e, bu program bunları upscale ederken çok hızlı hareket ettiğimizden dolayı anlık upscale'ler edemiyor. Bak gördünüz mü bak. Program tamamen biraz performansa dayalı. Yani siz oyunu sırf bak sağ solu bilerek yapıyorum ki siz görün diye. Hani kamerayı niye söylemiyorum? Nasıl söyleyeceksiniz gerçi? Bak etrafındaki dalgalanmalara bakın. Ama bunu grafiği yine gelip yüksekten düşüğe çekip buradan da sadece doku kalitesini yüksek yapıp birazcık daha bak sağlam oynanabilir hale geldi. Peki doku kalitesini de düşürelim. Bayağı bir irdeledik. Bu arada yapmamız gereken de buydu zaten. Onu da düşük yapacağım. Her şey düşükte. Oyun bak direkt normalde şu anda otuz yedi F P S veriyor gibi gösteriyor. Ama benim hareketlerim otuz yedi gibi değil. Gerçekten de ben sanki seksen F P S alıyormuşum gibi. Gayet güzel oldu. Hellblade iki de bu arada gerçekten de sistem zorlayan bir oyun. Evet. Hellblade iki bu kadar olsun. Her şeyi zaten irdeledik. Grafik ayarlarını gösterdik. Çok yüksek aldığımız zaman nasıl olduğunu gösterdik. Şimdi sıra diğer oyunlarda. Evet. Bir diğer oyunumuz Hades iki. Hades zaten bu cihazda mükemmel seviyesinde çalışıyor. Yani bunun için zaten lossless scaling kullanmanıza hiçbir gerek yok. Yani gerçek anlamda çok güzel çalışıyor. Bak şimdi zaten şurada görüyorsanız eğer direkt yüz yirmiyi verdi yani cihaz. Şuradan ben gamepad diyeyim sistem. Görüyorsun değil mi? yüz yirmiyi veriyor zaten direkt. Ben gideceğim lan. Lan yol varmış burada.
Evet, Hades normal şartlarda zaten baksana yüz yirmi. Zaten güzel çalışan bir oyun. Peki bu kadar güzel çalışan bir oyunda denesek nasıl olur? Ben onu merak ediyorum. Hiç denememiştim. Bak sizinle beraber deneyeceğim şu anda. Buradan açtık. Performansı da aktif etmedik. Buradan ölçekle dedik. İndik aşağıya. Çalıştı mı? Ha, şurada üç işaretinin orada yüz yirmi yazıyor bu arada. F P S'imiz de yüz yirmi sabitten yüz kırklara falan çıktı az önce ama. Ama yüz elli F P S alıyoruz bak. Ama bence bu kadar basit bir oyunda bunu kullanmanızın bir anlamı yok. Emülatör kullanıyorsunuzdur diyelim. PlayStation üç emülatörü kullanıyorsunuz. PlayStation üçte biliyorsunuz oyunlar otuz F P S çalışıyor. Kur lossless'i otuz F P S çalışan oyunu direkt altmışta oyna. Oyunları bu arada sabitlemeyi unutmayın. Yani F P S'i kilidini kapatın. Şey açın. Yani otuz F P S'e sabitleyin. Böyle daha iyi sonuçlar alırsınız açıkçası. Neyse. Hades videosu da bu şekilde olsun. Bu arada şu anda yüz kırk altı F P S alıyoruz ya. Mesela lossless'i kapatırsak yine yüz kırk altı alacak mıyız acaba? Yani bunu cidden program mı yapıyor? Bak gördünüz mü? yüz yirmiye sabitledi. Demek ki program sayesinde yine bir şeyler artabiliyor. Yani burası yüz kırk beşti az önce. Neyse, bir sonraki oyuna hadi bakalım geçelim. Evet dostum, bir sonraki oyunumuz Call of Duty Modern Warfare Remastered. Yani o iki bin dokuzda çıkan müthiş Modern Warfare oyunun remastered hali. Şu anda Lossless Scaling kapalı ve görebiliyor musun? Hemen söyleyeyim, ben tam da bu noktada normal şartlarda yetmiş F P S falan alıyorum oyundan.
Bazı yerler çıktı. yüzlere kadar çıktı. doksana çıktı. Yani şu an oyun zaten mükemmel seviyesinde akıyor. Bak yüz F P S'lere çıktı. Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Bakalım buralardan oluyor. Bak şu anda yüz yedi F P S alıyoruz. Lossless'i açtım. Ölçekle dedim. Bakalım ne olacak. Zaten tık diye ekran yanıp söndü ya. Bak. Tam olarak yapmak yaptığı şey normal şartlarda zaten burada yüz dört F P S falan alıyorduk. Bak altmışa sabitledi onu. Burayı da yüz yirmiye sabitledi. Yani program aslında asıl, e, F P S'i altmışa sabitleyip direkt yüz yirmi H Z mi vermeye çalışıyor? Şu an hiçbir şekilde ghosting falan da çok hafif. Çok hafif bir ghosting muhabbeti var. Bizim elemanlar nerede? Nereye gittiniz lan? Şimdi oyunumuz açıldı. Buradan öncelikli olarak bir görüntü ayarına gelmek istiyorum. Bir göstereyim. Bakayım şuradan bir. Tamam. Özel tam ekran modunda oynayacağız. altmış hertz yenilemesi olsun. F S R üç aktif. Dinamik çözünürlük altmış F P S'e sabit. Ee, A M D F S R kare üretimi de aktif. Grafik bölümüne geldik. Doku kalitesini yüksek yapacağım. Çok yüksekte denedim çünkü. Diğerleri de bu şekilde şöyle göstereyim. Kapalı yapayım. Tamam. Şimdi önce oyunun, e, Asus R O G üzerindeki görseline bir bakalım. Bir de F P S değerlerine bakalım. Bak şu görüntü çok güzel bu arada.
Evet, oyun şu anda bize tutorial kısmındayım. Daha oyunun en başındayım. Öf. Görsel kaliteye bak be abi. Bak şu anda zaten oyunda bu kısımlarda yetmiş F P S falan alıyorum. Şimdi lossless'i bir aktif edelim. Unutmayalım yetmiş F P S'tik. Buraya geldik. Öncelikle o performans modunu açmadan önce bir ölçekle diyeceğim. Bakalım yetmişten kaça çıktı? Şöyle bir göreceğimiz kısım. Ee, bir şey değişmedi. Yine yetmiş alıyorum. Lossless burada çok şey yaptı. Normal takıldı. Performansı alıp şimdi öncelikli olarak ayar değiştirdiğin zaman geri alayım. Performansı aldım. Tekrardan ölçekle diyeceğim. Heh, bak. Yüzlere çıkardı şu anda. Şimdi bir şunu bir geri alalım.
覚えが早いぞ。恐れるでない。打たれる刹那を狙え。
Evet, genel anlamda program bu şekilde çalışıyor. Nasıl çalıştığını size gösterdim. Oyuna giriyorsunuz. Daha sonrasında oyuna alt tab'ı alıp ölçekle dediğiniz zaman oyuna girin, program açılsın. Mantık bu şekilde çalışıyor. Bunu her oyunda deneyebilirsiniz. Özellikle yüksek grafikli ağır oyunlarda mutlaka deneyin. Ama grafikleri köklemeyin. Köklediğimiz zaman nasıl olduğunu gördük. Çünkü F P S sınırında olduğunuz zaman çok ciddi anlamda ghosting ve input lag'la karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama genel anlamda performansı arttırıyor. Ee, özellikle Hellblade ikide ben performansını beğendim. Yani otuz F P S'ten elli F P S'lere, altmış F P S'lere çıkarttığı zaman ki yedi yüz yirmi P'de seksenleri gördük. Ee, çok daha akıcı oynatıyor. Ee, Call of Duty'de gösterecektim ama dediğim gibi çok karanlık bir atmosferdi. Video zaten karanlık çıkıyor. O yüzden şey yapmak istemedim. Daha sonra gösteririm onu size. Şimdilik üç tane oyunda göstermiş oldum. He, Hades iki biraz anlamsız oldu ama Hades'te dediğim gibi yani, e, araya sıkıştırmak istedim. Bu videoluk bu kadar olsun. Yani elimden geldiğince, dilim döndüğünce size programı genel anlamda anlatmaya çalıştım. E, oyun göstererek anlatmaya çalıştım. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın efendim.